Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bakın burada kim var? Ağırsağlam, Furkan ve Semih. Biz şimdi neler yapıyoruz?
Cevahir'de buluştuk. Yemek yiyeceğiz. Ama ne bulursak onu yiyeceğiz.
<laughs> Aynen öyle.
Cheat day yapıyoruz.
Cheat day ya da if it fits your macro ne derseniz artık.
<laughs> Aynen öyle. Bakacağız artık içeride neler bulacağız yemek için. Biz şimdi içeri doğru giriyoruz.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet.
Evet arkadaşlar, biz şu an buraya oturduk ve yemek yiyoruz. Ama gördüğünüz gibi yani o kadar da clean değil. Ama ne yapalım?
Olsun, bereket versin diye.
Bugün böyle cheat meal gibi bir şey olacak. Gördüğünüz gibi şuraya bir çekeyim neler var.
Yine bulabildiğimizin en iyisi yani.
Burada <laughs> aynen carbs dolduruyoruz.
Yani ev yemeği gibi yani.
Aynen öyle, burada ciğer var.
Zeytinyağlı var bak orada.
Ve Furkan'da ne var? Furkan aynı şekilde Recu.
Aynı.
Reco yine
Recu hayırdır ya? Biraz.
Reco veggie gidiyor.
Biraz az kalori almaya çalışıyorum çünkü diyetimi durmadan bozuyorum İstanbul'a geldiğimden beri.
Aynen öyle.
O yüzden biraz dikkat etmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, biz ne yapıyoruz burada? Biz şimdi işte sohbet edeceğiz.
Konuşacağız. Ağır Sağlam'la beraber buluştuk ve dediğimiz gibi yani sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Hani gelecekte YouTube'da neler olacak, neler değişecek bunları konuşacağız işte biraz biraz ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yine biz buradayız ve şu an işte vedalaşıyoruz. Metrobüse bineceğiz. <laughs> İstanbul hayatımız metrobüse geç.
Her ne kadar cool takılsak da günün sonunda metrobüs.
<laughs> Aynen öyle. İşte
Metrobüs cool abi, ben hiç laf ettirmem ya. Her gün biniyorum.
aynen yani bizim de hoşumuza gitti.
<laughs> Metrobüs olmazsa trafik çekilmez değil mi?
Bu arada aynen öyle.
<laughs>
Ya trafiği de çözmüşlerdik ya.
<laughs>
Aynen öyle.
Bu arada işte çay içtik yemekten sonra, biraz sohbet ettik. Ağır Sağlam'la beraber ve videonun sonuna geldik. Devam projelerimiz olacak inşallah. Arkadaşlar dediğimiz gibi bizi YouTube'dan takip edebilirsiniz. Ağır Sağlam'ı da takip etmeyi unutmayın. Ve Reco, Furkan.
Yani şuradan da bir yerlerden işte sizin kanalın linki çıkar. Oradan da tabii ki Shredded Brothers'ı takip etmelisiniz muhakkak.
Evet arkadaşlar, daha fazla projelerimiz gelecek. Her zaman dediğimiz gibi abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Peace.
Hadi.